Selamun Aleyküm. Can Dostlar kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Yurt içi, yurt dışı herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Arkadaşlar bugün küçük bir kaza geçirdim. Ee, müdür beyle bizim tarım, ilçe tarım müdürü vardı. Müdürümüz. Onunla beraber Ankara'ya geldik, babam falan. Ee, buzağların orada temizlik yaparken seloyla parmağım kapıya kıstı. Ufacık bir parçası koptu. Estetik plastik cerraha sevk ettiler. Hemen oraya geldik. Ona müdahale ettiler. Buradan da Tarım İlçe Müdürlüğü'ne geldik arkadaşımla işte. Onun işleri var. Benim operasyonu yaptılar. Allah'ın izniyle bir sıkıntı çıkmadan hallettik. Çok şükür. Şimdi onları bekliyorum. Tarım İlçe Müdürlüğü'nün karşısında Ankara'dayız. Bugün dedim sizinle dedim buradan dedim bir dedim merhabalaşayım. Bugün dedim boş kalmasın diyerekten şöyle kısa bir vlog atayım dedim arkadaşlarımıza. Buradan herkese çok çok selamlar sunuyorum. Hacı da arabada oturuyor, yanmış. Biraz sıkıldı. İki sohbet ondan edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Durum kısaca böyle işte. Parmağımın hali de bu şekilde arkadaşlar. Ufak bir operasyon yapıldı. Allah'ın izniyle. Buna da şükür. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Gelen Cenab-ı Allah'tan her şey. Yalnız e, canıma sıkıldığı tek nokta arkadaşlar. İnsan zor gününde dostunu, arkadaşını biliyor, anlıyor. En yakın akrabalarımdan, arayanlardan, soranlardan Allah razı olsun. Eş, dost, arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Beni sevip de, sever gibi görünüp de, dost gibi görünüp de aramayanlardan da Allah razı olsun. Kendilerini belli ettiler. Bir kere daha kendilerini belli ettiler. Kişiliklerini belli ettiler. Hepsinden Allah razı olsun. Bundan sonra kim ne ektiyse onu biçecek. Kim ne ederse ederi kadar da değer edecek arkadaşlar. İnsan parmağımın incildiğini duydunuz, gördünüz. İnsan bir çıkar gelir, bir geçmiş olsun, bir sıkıntın var mı, bir şeye ihtiyacın var mı diye bir sorar. Soran da oldu, sormayan da oldu. Soranlardan Allah bir değil bin kere razı olsun. Allah'ım daha çok versin. Sormayanların da canı sağ olsun. Dediğim gibi bu saatten sonra her şey ederi kadar değer arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayat insana her şeyi gösteriyor. Yanındaymış gibi olup da menfaati çıkarı olana kadar yanında oluyor demek ki. Böyle dostlarımız da varmış. Onlardan da Allah razı olsun. Diyecek bir sözüm yok. Buradan hepsine sevgiler, saygılar. Ne ektilerse de onu biçecekler artık.
Evet arkadaşlar. Burası Ankara Büyükşehir Belediye Orman İşletme Müdürlüğü. Arkadaşım buraya gitti, şimdi gelecek. Onun da bir ufacık işleri olmuş. O da onları halletsin. Kendisi de o işlemlerini halletmeye gitti. Ben de şöyle buradan size dedim güzel bir dedim manzaralar paylaşayım dedim. Arkadaşlar burada yaşayanlara Allah ecir sabır versin. Biz köyde yemin ediyorum yaşıyoruz. Çünkü neden dersiniz? Sabahtan beri aldığım nefesten dolayı genzim yanıyor. Alışmışız temiz havaya. Yani yok böyle bir şey. Sanki böyle hani egzoz gazı birikimiyle karışımıyla olan böyle bir iğrenç bir koku ve şey var. Nasıl anlatayım size? Geniz yakması. Geniz yakıyor arkadaşlar. Acayip derece. Bir de bunaltıcı bir sıcak var. Hacı da arabada oturuyor. Hacım yandın mı? Eyvah eyvah. Yüreğim bayıldı benim yüzümden.
Ha.
İşte görünür görünmez kaza hacı oluyor. Ne yapacaksın? Buzağların kapısına parmağım sıkıştı arkadaşlar. O anda bir şey hissetmedim ama <laughs> sonuçta baktığımda baktım parmağın ucu yok.
He.
Küçük parmak. Neyse o anda hemen müdahale ettik. Allah'ın izniyle. Estetik plastik cerraha geldik. Koskoca Kastamonu Hastanesi, Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir tane doktor yok.
Yok. Bir tek doktor yok.
Yok. Koskoca hastane boş duruyor arkadaşlar.
Koca hastaneye bedava yapmışlar. Hastanede orayı. Hepsini şikayet edeceksin aslında. Ha. Koca devlet, Taşköprü Devlet Hastanesi yok bir tek doktor.
Aynen tam. Evet, acil doktorumuzun dediği kelime şu.
Ha. Ha.
Ee, yirmi dört saat içerisinde müdahale edilmesi, müdahale edilmesi gerekiyor ve bir de e, ambulans veremiyoruz, kendi imkanlarınızdan gitmeniz lazım diye. Ben dedim ki hocam ben engelliyim. Aracı getirecek olan kardeşim var. Onun da dedim işleri yoğun desem de bir türlü ikna edemedik. Artık
Şikayet edeceksin hepsini baba.
oradaki müdahaleyi yaptılar. Sabahleyin erkenden çıktık geldik, Allah'ın izniyle burada müdahaleyi yaptılar. Ama kopan parmak ucundan hayır yok. Buradaki müdahaleyi yaptılar.
Niye dikmediler dediler orada doktor.
Aynen, aynen hacım.
Ha, bir şey olsa zaten şikayet edeceksin hepsini.
Neyse olsun.
Oradaki, onda bugünkü nöbetçi doktoru hangisiyse şikayet etsin onu. Eğer bir şey olsun parmağına.
Yok yok, Allah'ın izniyle bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok değil.
Doku şey etmeye başlamış dedi doktor.
Koskoca devlet hastanesi, araştırma hastanesi de doktor yok.
Yapacak bir şey yok hacım.
On paralık şey için Ankara'ya yolluyoruz. Beş yere gittik. Şehir hastanesine gittik. Orada randevu, randevu olmayınca vermeyelim.
Randevu almak da zor. Randevu olmayınca da vermeyelim.
Ha, vardık oraya randevumuz yok diyorlar.
Sevk ver sevk vermediler.
Engelli adamın randevusu olur mu la? Ha. Engelli adamın randevusu olur mu la? Kepazelikten başka bir şey yok. Koskoca devlet Taşköprü Kastamonu Devlet Hastanesi.
Sevk olmayınca da kabul etmiyorlar hacı.
Eğer bir şey olsun hepsini şikayet edeceksin hastanenin. Ha.
Yok yok, Allah'ın izniyle olmaz. Yapacak bir şey yok hacım.
Olmaz olmaz.
Yapmışlar, koskoca hastane yapmışlar ama içi boş.
Boş olduktan gelmeyeni göze git bir ay sıra veriyorlar.
İçi boş. Göz.
Randevumuz yok diye.
Doktor yok ki.
Yok.
Gözde de doktor yok.
Yok.
Burun kulağa git, randevu yok.
Evet.
Taşköprü'ye git, doktor yok. Yok.
Sa
Acil doktoruna git, acil doktoru. Ve ilacı yolla, ve ilacı yolla.
İşin kötü tarafı iki tane özel hastane var. Özel hastanede de yok plastik cerrah.
Koskoca hastanede doktor olmaz mı? Cerrah doktoru bir tek şey var. Burun kulak yok, göz yok.
Evet. Bak buraya da geldik, kaç tane poliklinik var? Beş tane cerrah var değil mi?
Cerrah var, altı yedi tane burun kulak var.
Evet. Göz var.
Ha, göz var yedi sekiz tane.
İşte bunları hep burayı
Ha. İnsan oraya bir tane olsun yollar ya, bir tane.
burayı şey yapıyor işte hacım.
Şu kepazelik az buz kepazelik değil ki.
Büyüklerin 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 sahip çık.
Dünyayı gezdik de geldik şuraya. Bir milyarlık benzin yaktık.
Büyüklerin büyüklerin sahip çıkması gerekiyor hacım.
Ha. Çıkıyorlar.
Neyse.
Başbakan'a söyleyecek.
Evet.
Cumhurbaşkanına hastane yapıyorsun, niye yollamıyorsun diyecek.
Aynen. Neyse sen öfkelenmişsin şimdi, ses etme.
Ökülenmişsin ama la bu uçaktı baksa şu havanın uçağına on altı lira.
Su. <laughs> Tamam hacım.
Allah Allah.
Arkadaşlar ben şöyle şimdi size biraz çevreyi göstereceğim. İzin alabilirsem bakayım şuralardan. Arkadaşlar <laughs> babam öfkelenmiş. Öfkelendiği kadar haklı. Ne dese yeri var da bunu da çok görmüyorum ama yapacak da bir şey yok. Çünkü ne kadar da yırtınsan her şey boş. İşte burası Tarım İlçe Müdürlüğü'nün memurların dinlenme bölümü. Yemek paydoslarında, çaylarında burada durakladıkları yer arkadaşlar. Gayet güzel. Serin ve temiz. Bir buranın havası güzel arkadaşlar. Burada yüksekte olduğu için zannedersem. Gayet güzel bir manzarası var. Şu şekilde arkadaşlar. Fazla da kıpırdamak istemiyorum. Yürüyemiyorum ya. Burası da yamaya baş aşağı. O yüzden arkadaşlar sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Allah kimseyi hastane köşelerine düşürmesin. Allah kimseye de sağlığından, sıhhatinden başka bir şey vermesin. Her şey boş arkadaşlar. Ufacık bir parmak arkadaşlar. Alt tarafı ufacık bir parmak. Koskoca taş köprüyü, Kastamonu'yu kuruttuk. Ankara'ya geldik arkadaşlar. Yani olacak iş değil yani. Babam yani kızmakta yerden göğe de haklı adam. Ne desem boş yani. Çünkü sadece koskoca hastanede dört tane doktor var. Dört poliklinik var yani. Dört poliklinik. Düşünebiliyor musunuz? Eğitim ve araştırma hastanesi yapılalı. Dört tane poliklinik doktor var. Kadın doğum, dahiliye, genel cerrahi, bir de şey, e, kulak burun boğaz. Onun haricinde doktor bulamazsın. Ha bir de ortopedi, pardon, beş tane. Beş tanenin haricinde doktor bulunmuyor arkadaşlar. Ne kadar komik değil mi? Eğitim ve Araştırma Hastanesi.
Yani Allah'tan bizim imkanımız var. İmkanı olmayanlar ne yapsın? Aracı olmayanlar, otobüsünden gelip gidenler var. Allah onlara kolaylık versin. Yani işimiz zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Hele hele şu hayat pahalılığında. Yani müthiş derecede yaşamak da zor, hayata tutunmak da zor. İmkanlarınızı kısıtlı kullanacaksınız. Yoksa ki ortada kala kalırsınız. Arkadaşlar sizin de kusura bakmayın, değerli vaktinizi aldık, kafanızı yorduk. En azından dedim bugünkü dedim videomuz dedim boş kalmasın. Hava da bozdu. Yağmur gelecek galiba. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ankara Büyükşehir Belediyesi İlçe Tarım Binası. Pek fazla gösteremiyorum ama kusura bakmayın. Parmağımdan hareket edemiyorum. Arkadaşlar hacımın yanına geldim. Buradan videomu kapatayım. Arkadaşım da geliyor, işini bitirmiş. Biz de artık hayırlısıyla yola çıkalım. Buradan hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Yağmur gelmeden çıkalım. Sepken mepken geliyor.
İnşallah hacım Allah'tan hayırlısı bakalım olan.
Ya.
Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hacım.
Herkese selamlar.
Aleykümselam hacım. Sağ olun.
Herkese selamlar.
Var olun arkadaşlar. Bizi desteklemeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Dostça kalın.